Değerli futbol severler, ben Hasan Mustan ve yorumcumuz Ali Kerim karşılaşmanın sunumunda sizler olacağız. Hepinize merhabalar.
Öncelikle herkese merhabalar. İki takım da galibiyet hedefliyor. Bu da demektir ki eğlenceli bir maç bizleri bekliyor.
Evet, Bologna Milan mücadelesindeyiz. Taç atışı ile maç devam ediyor. Pas için boşluk arıyor. Şut! Top ağlarda gol! Milan 1-0 öne geçiyor bu golle birlikte. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi. İlk dakikalarda ilk gol geldi. Muntari topla ilerliyor. Şimdi Pazzini. Topla buluşan De Jong. Son bir hamleyle kurtardı şutu kaleci, gole izin vermiyor. Devleşti kalesinde adeta.
Uzaktan çok iyi vurdu gerçekten. Mesafe kavramı yok adamda. Her yerden vurabilecek bir yetenek o.
Müthiş savunma atağa dönüştü. Pazienza. Boyan pasın geçmesine izin vermedi. Pazienza. De Jong. Bir anlık hata pahalıya mal olabilirdi ama sonuç çıkmadı bu kez. Boyan. Pas verecek ama kime? De Jong. Kaleci şutu kurtardı. Kaleciden güzel bir hamle ve şık kurtarış.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez.
Şut açısı yakaladı. Gol pozisyonu. De Jong. Gol! Hayır, üst direkten döndü. O şut gelsin, bu direği bulsun. İnanılır gibi değil. Şimdi bir orta içeri. Ortası istediği yere gidemiyor. Araya savunma girdi.
Evet, fark bir gol şu an ve 5 dakika kadar bir süre kaldı ilk yarının bitimine. Orta! Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Boyan. Topla ilerliyor. Çok iyi girdi içeriye. Savunmanın arasına pas düşündü. Muntari. İstediği vuruşu yapamadı.
Kademe hemen yerleşti.
İlk 45 dakikayı sonlandıran düdük geldi. Evet, ilk yarı 1-0 sona erdi. Bologna Milan mücadelesindeyiz. Taç atışı yapılacak. Robinho. Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Tabii düşüncesi güzel. Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzaktı.
Ve Robinho İleri oynadı. Taca gitti top. Aradan bir pas düşüncesi. İyi kapandılar ve taç. Boyan. Şut pozisyonu. Attı şutu. Attı şutu ve gol! Fark 2 oldu. Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser. Öyle değil mi hocam?
Evet, haklısın.
Evet, skor 2-0. Hem ara pası hem havadan nefis bir düşünce. Geçmedi. Muntari topla buluştu. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Top taca gitti. Şimdi bir orta. Gelişi güzel uzaklaştırma oldu ama sonuçta tehlike uzaklaştı tabii. Mücadelede 75 dakikayı geride bıraktık. Pazzini. Evet, bir asisti var maçta. Kenarda yardımcının bayrağı havada, offside.
Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Paponi ve Muntari destek bekledi. Pazzini! Tehlikeyi uzaklaştırdılar. Boşta kalan topa savunma son anda müdahale etti. Kaleci boncuk boncuk ter döktü bir anda ama defans başarılı taç. Robinho! Kaleyi düşündü, sonuç gelmedi. Robinho topla buluştu. Pas isabetsiz. Riske girmediler ve uzaklaştırdılar topu. Paponi. Bu arada evet. Karşılaşmanın ilk düdüğüyle maç başladı. İki takıma da başarılar. Geçmiyor pas. Yüksek bir ara pası, nefis gördü orayı. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Şimdi Balotelli. Ceza sahası çizgisi üzerinde bir faul. Tehlikeli bir yer. Penaltı değil, çizgi dışında düşürüldüğünü işaret ediyor karşılaşmanın hakemi. İtirazlar var. Serbest vuruşu kullanacak Milan. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi. Uzun bir pas. Ama kaptılar topu. Topla buluşan Balotelli. Ortası içeriye. Şutu gol!
Oo, offside. Gol sevinci yarım kaldı. Şut atılmadan önce yan hakem bayrağını kaldırmıştı ve şut gol olarak değer kazanmıyor. Şuttan önce aslında hakem önü boş, gol pozisyonu ve gol! Milan 1-0 öne geçiyor bu golle birlikte. Yani o mesafeden vurup da bir de üstüne gol yapacak kaç kişi var acaba? Uzaktan mermi falan değil, roket yolladı adeta. Maç golün ardından santra vuruşu ile tekrar başladı. Skor 1-0. Kaleci yine kalesinde devleşiyor. Takımını sırtladı ve yine güzel bir kurtarış yaptı. İlk yarının 30. dakikası da geride kaldı sevgili seyirciler. Attı şutu. Klas bir müdahale orada ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. Ortası içeriye doğru. Söktü, aldı topu. Pas istemişti, şimdi aldı. Gol pozisyonu. Ceza sahasında. Şut. Bir daha. Şutu üst direk. Gol olmadı. Gol gelmedi. Üst kale direği topun ağlarla buluşmasına engel oldu. Merkel. Balotelli. İlk 45 dakikanın son düdüğü geldi. Evet, 1-0 bitti ilk yarı. İkinci yarı bambaşka bir futbol olacak gibi sahada, bekleyip göreceğiz. Milan Udinese karşısında şans arıyor. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Boateng. Kaleyi düşündü. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu.
Merkel. Di Natale. Faul olması lazım. Evet, faul. Ortası ceza sahasına.
Lazzari. Hakem şimdi kenara baktı. Evet, sağlık ekipleri durumunun iyi olduğunu işaret etti ve tekrar dönüyor maça. Şimdi izin verdi hakem değişiklik için ve evet, iki kişi birden sokuyor oyuna teknik direktör. Merkel. Lazzari. Topu kaldırdı. Zekice bir ara pası. Di Natale. Enfes şut, enfes kurtarış.
Bence çok güzel bir vuruş yaptı o mesafede. Olmadı ama olabilirdi.
Şimdi Balotelli. Etrafına bakıyor. Attı şutu. Şut ve gol! Bu golle birlikte maç bitti diyebiliriz. Savunmanın hatasını affetmedi. Evet, skor 2-0. 75 dakikalık zaman geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere girildi. Araya bir pas tehlike yaratır. Şimdi Balotelli. Şut pozisyonu. Ambrosini. Evet, bir asisti var maçta. Kaleye vurdu. Üçüncü golü kokladı adeta. Çok yaklaştılar ama olmadı. Skor şu an 2-0. Ama bu gol olsa çok rahatlayacaklardı. Bir kurtarış daha file bekçisinden, maçın yıldızlarından birisi oldu diyebiliriz.
Harika bir kurtarış gerçekten. Müthiş bir refleks.
Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Top taca gitti. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Boateng. Evet, son oynadığı iki maçında da topu ağlarla buluşturmuştu. De Jong son anda dokundu, kaleci gole izin vermedi. Değerli arkadaşım, meslektaşım Ali Kerim Öner'le birlikte maçın anlatımında sizler olacağız değerli izleyiciler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm TürkçeSpiker.com ekibine teşekkürlerimizi de sunalım. Evet, Paris Saint-Germain Milan mücadelesindeyiz.
De Jong. De Jong. Mücadeledeki ilk ciddi atak buydu. Maç tempolu başladı.
Tabii düşüncesi güzel. Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzaktı.
Jalet. Atak devam ediyor. Etrafına bakıyor. Şimdi Balotelli. Muntari. Dışarı vurdu.
Uzaktan çok iyi vurdu gerçekten. Mesafe kavramı yok adamda. Her yerden vurabilecek bir yetenek o.
Ve Menez. Muntari topla buluştu. Balotelli. Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Uzun toplarla boşluk arıyorlar. Bayrak kalkmadı, offside yok. İbrahimovic. Bu vuruştan sonra kendine çok kızdı. Gerçekten çok hırslı bir oyuncu. Pası Bojan Krkic'e. Rastgele bir vuruşla tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar topu. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu.
İlk yarım saatlik süre geride kaldı. Şimdi Muntari. Topla buluşan De Jong. De Jong. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Çok uzaktan atılan şutlarda kalecilerin pozisyon alması daha kolay oluyor. O yüzden bu mesafeden şut atmak ya tutarsa düşüncesi oluyor.
Balotelli. Muntari topla buluştu. Thiago Silva. Uzun bir top havadan. Pas geçmedi. De Jong. Attı şutu ama dışarı attı.
Hakemin düdüğüyle ilk 45 dakika sona erdi. İlk yarı golsüz geçildi. Türkçespiker.com'un sunduğu mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Paris Saint-Germain Milan mücadelesindeyiz. Boyan! Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Neredeyse orta sahadan vurdu. Tabi bu artık fantazi. Yani o şutun gol olması milyarda bir ihtimal belki de. Zaten kendi de inanarak vurmadı topa. Salladı biraz yani.
Armand. Şimdi Mamadou Sakho. Araya girdi ve kazandı topu. Şimdi Thiago Silva. İkinci yarının ilk 15 dakikası geride kaldı. Offside yok, kaleye baktı. Bir orta Lavezzi. Boyan. Yok böyle gol. Yok böyle gol. Müthiş bir şut ve olağanüstü bir gol attı. Şutu ağlarla buluştu ve müthiş bir gole imza attı. En sonunda attı golü. Eğer imkansız bir gol varsa o da budur. Öyle dar bir açıdan vurdu ki tek kelimeyle mucizevi bir gol.
Bu gol haftanın golü olur bence. O kadar dar bir açıdan gol atmak herkesin yapabileceği bir şey değil.
İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor 1-0. Boyan! İkinci gole çok yaklaştılar. Bunlar ikinci golün sinyalleri belki de. Atsa skoru 2-0'a taşıyacaktı. De Jong. Topla buluşan Muntari. Balotelli! Tam bir hayal kırıklığı yarattı bu vuruşu. Başı yerde, görev alanına dönüyor şimdi. İki takım da aynı anda birer oyuncu değişikliği yapıyor.
Pastore. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Etkili bir pas. Vurabilir. Balotelli. Son bir hamleyle kurtardı şutu kaleci. Gole izin vermiyor. Devleşti kalesinde adeta.
Tek başına müthiş çalımlarla geldi ama bitirici vuruşu istediği gibi olmadı.
Top oyun alanını terk etti, taç. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Süre azaldı. Dakikalar azaldıkça çeyrek final heyecanı tüm stadı sarıyor adeta. Heyecan dorukta. Jalet. Şimdi yaptı ortayı kale önüne. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Tabii şu an herkes golü atan oyuncuyu alkışlıyor haklı olarak ama asıl alkışı hak eden bu güzel ortanın sahibi bence. Adeta koordinatlarını verdi topa. Golden sonra santra yapıldı. Fark kapanıyor.